Merhabalar, esenlikler. Evet, Şero ile yaptığımız bir şarkı daha. Waves. Dalgalar. Önce Türkçesini yapmıştık. Sonra İngilizceye çevirdik. İngilizcesi güzel oldu. Bir sonraki videoda da Türkçesine bakarız. Bir dinleyelim hemen. Sonra çok uzatmayacağım.
Shadows and night, you can't deny. If you can see, show me around. Baby, I'm sick, or you're alive. Can't you see me? Shadows and I. And love, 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 love. And love, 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 love. Going and going around. Feeling good, you can derive. All I know, now I'm alive. Like the waves, babe, I'm alive. Like the waves, babe, I'm alive. And love, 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 love. And love, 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 love. And love, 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 love. And love, and love, and love, and love.
And love.
<laughs> Evet. Güzel parça ya. Eğlenceli, sakin, airy, havalı, hava dolu. <laughs> Güzel. Bence güzel yani. Bunu da yine AnyDesk'ten bağlanıp o şekilde hallettik. Bunun gibi bir 3 ya da 4 şarkı daha olması lazım. Onları da paylaştıktan sonra önümüzdeki günlerde Şero ile kayıtlara devam edeceğiz. Ama bu sefer arşive atıp bırakmayacağım. Ve sadece ham kayıtları paylaşmayacağım. Bundan sonra Eren'le de mixleri ve masteringleri yapacağız. Daha güzel, daha profesyonel olsun. Daha böyle dinlenebilir olsun diye uğraşacağız. Onları paylaşacağız ve böyle bir 8-10 şarkı biriktiğinde bu konsepti değiştirmeden güzel bir albümle sona ulaşırız diye tahmin ediyorum. Öyle. Tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Güle güle.